Korner.
Korner.
Selma. Selma. Ömer. Selma.
Haliliye Belediyesi olarak görevde bulunduğumuz süre çerçevesi içerisinde spora ve gençliğe oldukça kıymet verdik. Genç kardeşlerimiz bizim geleceğimiz demek. 21 tane halı sahayı hem merkez ve hem kırsalda vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. İnşallah yeni halı sahalarımızda yapmaya devam edeceğiz. Nüfusumuzun üçte biri Haliliye ilçesi olarak şu anda Urfa'nın en büyük ilçesiyiz. Nüfusumuzun üçte biri de kırsalda yaşıyor. Biz hizmetlerimizde kırsal ve merkez ayrımı gözetmeksizin hareket etmenin gayreti içerisindeyiz. Sportif faaliyetlerde de, kurs merkezlerinde de ve aynı zamanda halı sahalar olarak da yine kırsalda da kardeşlerimize şu an için 21 tane halı sahayı açtık. Haliliye Belediyesi olarak her zaman sporun, sporcunun ve genç kardeşlerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz. Çünkü Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi eser ve hizmet belediyeciliği manasında biz de Haliliye Belediyesi olarak elimizden gelen gayreti ortaya koymanın gururunu yaşıyoruz.
Yedikuyu Mahalle Muhtarı İbrahim Barın, işte gördüğünüz gibi Sayın Belediye Başkanımız bize de bir halı saha yaptı. Bütün köy adına, gençler adına kendisine çok teşekkür ediyorum.
Boydere Köyü Muhtarı Mehmet Güneş. Haliliye Belediyesi'nden taraf bize yapılan halı sahadan dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz başkanımızdan memnunuz. Başkanımıza köyüm adına teşekkür ediyorum ben.
Dağateği Mahalle Muhtarı Halil Yıldız. Mahallemize halı saha en iyi şekilde yapıldı. Ondan dolayı Mehmet Başkanıma, ekibine, Haliliye Belediyesi çalışanlarına çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hizmetler devam edecek inşallah.
Haliliye Taşla Mahallesi'nin muhtarıyım, Osman Çiftçi. Bizim köyümüze futbol sahası yaptılar, halı saha. Allah yaptıran da Allah razı olsun. Haliliye Belediyesi'nde Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bizzat belediye başkanı da Allah razı olsun, Canpolat'tan.
Yedikuyu Mahallesi'nde yapılan saha için gerçekten arkadaşlarla gelip burada top oynuyoruz. Mutlu bir şekilde. Sayın Mehmet Canpolat'a buradan teşekkür ediyoruz.